Evet, gördüğünüz gibi ormandayız. Ateş yaktık. Yemeklerimizi yapıyoruz. Soğuğa, kelle paça, bir de orada kömbe var. Evet, gördüğünüz gibi ormandayız. Her gün burada yemek yapıp yiyoruz.
Bakayım.
Şimdi sen ortalığı biraz gezdir. Ben burada soğugamı yapayım.
Kelle paça. Kömbe. Ağaçlar.
Garajı gördüler. Durdur videoyu. Garajı gördüler.
Evet.
Durdura bak.
Burada da ormanı biraz gezelim biz. Mandalinaları çok meşhurdur bu ormanın. Çok güzeldir. Bakın böyle turuncu.
Ev gözükmedi sanki.
Yiyelim bir tane. Çok güzel. Tarla varmış burada bir tane. Tarlaya gelmişiz.
Keller de gözüküyor. Ev olduğu anlaşılıyor.
Burada da geldik. Bize bir şeyler söylemek ister misiniz?
Aslında ormanda yaşamak çok güzel. Doğal hayatta yaşamak aslında çok güzel. Böyle her şeyimiz kendi elimizden yapıyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Bakalım tatları güzel miymiş?
Birazdan tadarız. Siz gezmeye başlayın.